Sene 1951. O sene asırlara meydan okuyan Akdamar Kilisesi'ne yıkım kararı verilir. O dönem yeni bir gazeteci olan Yaşar Kemal Cumhuriyet Gazetesi'nde yazmaktadır ve bir gezi için Akdamar'a gelmiş. Vapurda karşılaştığı bir askeri personel ona Akdamar'ın yıkım kararının verildiğini söyler ve manşete taşır Cumhuriyet Gazetesi'nde. Ardından büyük bir sansasyonel haber olur ve yıkımdan vazgeçilir. Şu an yılda yaklaşık 250 bin ziyaretçiyi ağırlıyor Van'da, Van Gölü'nün içerisinde bir adada, Akdamar Adası'nda dalgalara, rüzgarlara, yıllara meydan okumaya devam ediyor. Hikayesine gelince karşıda gördüğünüz köylerden birisinden bir çoban yüzerek bu adaya kadar gelir. Ve gelip gittikçe buradaki bağların içerisinde bir kıza aşık olur. Kızdan da karşılık bulur. Bu karşılıktan sonra gizlice görüşmeye başlarlar ve kilisenin keşişinin arkadaşları olaydan haberdar olur ve keşişi bilgilendirirler. Kızın akşamları bir kandil yaktığını ve kandil yaktığı köşede sevdiği erkeğin gelmesini bekler. Erkek yüzerek buraya kadar gelir ve fenerin, kandilin yandığı yerde buluşurlar. Ve baba bunu fark eder, kızını bir yere kapatır ve fırtınalı bir günde kandili kendi alır ve yakar. Genç çoban yaklaşır. Yaklaştıkça babası keşiş konum değiştirir. Konum değiştikçe çoban yorulur, yorulur. Her konumda daha fazla takati kalmaz ve bağırarak, feryat ederek "Ah Tamara" diyerek son nefesini verir. Halk arasında konuşulan hikaye bu ama detaylı hikaye uzmanlardan dinliyoruz.
Milattan sonra 300'lü yıllarda Roma baskısından kaçan 30 tane rahibenin o dönemki Ermeni kralı 3. Tridatis'e sığınmasıyla birlikte bu 30 rahibenin içerisinde bulunan rahibe Hripsime Ermeni kralı 3. Tridatis tarafından evlenilmek için haber gönderiliyor. Evlenmeyi kabul etmediği için kral tarafından öldürülüyor. Sonrasında lanetleniyor. Lanetlenme sonrasında daha önceden hapse attığı bir Hristiyan keşiş tarafından Grigor, Krikor, bugün Ermeni kilisesine bir Gregorian kilisesi denmesinin sebebi de budur, tarafından iyileştiriliyor ve bir Hristiyan keşiş tarafından iyileştirildiği için de 3. Tridatis Hristiyanlığı kabul ediyor ve dolayısıyla ilk Hristiyanlığı kabul eden devlet olarak bu hikayeyle kendilerini kabul ediyorlar. Sonrasında bölge 7. yüzyılda İslam orduları tarafından Hazreti Ömer'in komutanı İyad bin Ganem tarafından fethediliyor ve İslam hükümranlığı altına giriyor. Sonrasında kurulan Emeviler, ondan sonra ardılı olan Abbasiler de bu toprakları yönetiyor. Fakat Abbasilerin muhtelif nedenlerden dolayı işte Karmati hareketi, Büveyhilerin hareketi, Fatimi hareketleri gibi hareketlerle zayıflaması sebebiyle buradaki Ermeni unsurlar tekrar devletleşme sürecine giriyor ancak tek bir merkezi yapı olarak değil, farklı Ermeni, bölgesel Ermeni krallıkları şeklinde örgütleniyorlar. Burada da Arzuruni, Ermenilerin Arzuruni kolunun Vaspurakan kolu Vaspurakan Prensliği adı altında örgütleniyor. Tabii ki Abbasiler de sonrasında kendi iç işleriyle uğraştıkları için aynı şekilde Bizans hakimiyeti de var. Bizans'a kaymalarındansa burada ayrı bir kendilerine bağlı bir vassal krallık şeklinde yapılanmasına izin veriyorlar ve Abbasi hükümdarı Muktedir Billah bu kilisenin kiliseyi yapan Prens Gagik ya da Kral Gagik'e hem krallık tacı hem de bir kaftan gönderiyor ve aynı zamanda kilisenin yapımı için maddi destekte bulunuyor. Dolayısıyla kilisede İslam İmparatorluğu'nun izleri var. Zaten rölyeflerde de bazı rivayetlerde Abbasi halifesinin resmedildiğini de gösteriyor. Kilise 915 yılında biraz önce söylediğim gibi Kral Gagik tarafından inşa ettiriliyor. Sadece kilise olarak değil, şu göründüğümüz bölgede bir de saray inşa ettiriliyor ama saraydan şu anda sadece temel kalıntıları var ama kilise olduğu gibi ayakta.
2006 yıllarında Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından Akdamar Kilisesi'nde ve çevresinde restorasyon ve kazı çalışmaları yapıldı. Kazı çalışmalarında şurada görmüş olduğunuz çok sayıda yapı ortaya çıktı. Bu yapılar 18. yüzyılda inşa edilmiş öğrenci hücreleri ve ruhban okuludur. Burada aynı zamanda Hristiyan öğrencilere okulda eğitim verilirdi ve yaşam sürdürdükleri mekanlar da ortaya çıktı. Az ileride yaptığımız kazıda çok sayıda küp, tandır ve günlük yaşamda kullanılan malzemeler de ortaya çıktı. Kilisenin cephelerindeki rölyeflerden bahsedeceğim size. Cephesindeki rölyefler Kitab-ı Mukaddes'ten, yani Kitab-ı Mukaddes dedikleri Tevrat ve İncil'dir. Dış rölyefler genelde Tevrat'ta geçen konular anlatılmış. Bunlar sonradan, yani sonraki kitaplarda da var zaten, biliyoruz. Kur'an-ı Kerim'de de var. Ama bunu inşa ederken, yaparken Tevrat'ta geçen konular işlenmiş. Hazreti Yunus, daha doğrusu Yunus peygamberin balığa atılma sahnesi. Yunus peygamber Ninova kentine, yani Asur'un başkentine vahiy yoluyla peygamber olarak gelmiş. Peygamber olarak gelen Yunus peygamber insanların sapkınlıklarını görünce ve bu sapkınlıklarını önleyemeyeceğini anlayıp Ninive kentinden Tarşiş'e kaçar. Şu görmüş olduğunuz sahne Yunus peygamberin anlatıldığı sahnedir. Tarşiş'e de bir gemiyle kaçar. Gemiye binmiş, geminin güvertesine, yani alt kısma gitmiş ve orada yatarken Resim edilmiş burada. Hikayede şöyle anlatılır. Yunus peygamber kaçtığı için Allah tarafından bir fırtına koparılır. Fırtına sonrasında gemi batmak üzereyken bütün eşyalar gemiden aşağı atılır. İnsanlar çığlık çığlığa heyecanlı kurtulmaya çalışıyor. Bir bakıyorlar ki Yunus peygamber bir köşede yatmış dinleniyor. Ey adam diyorlar, sen de kalk kendi tanrına dua et yoksa batacağız. Yunus peygamber de der ki bu fırtınanın sebebi benim. Beni alın atın denize ve bu fırtına da dinsin. Bakın burada 3 kişi Yunus peygamberi almışlar, böyle denize atarken resmedilmiş. Yunus peygamber sakallı, saçları var, kıyafeti var ve şurada balık vücudu, böyle değişik kafalı bir yaratık, o da balık. Onu atıyorlar, balığı atıyorlar. Yunus peygamber balığın karnında 3 gece 3 gece ve gündüz kalıyor ve bir duası var. Pişman oluyor. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minel zalimin diye bir duası var. Dua ediyor ve sonra Allah tarafından bağışlanıyor. Balık Yunus peygamberi şöyle ağzından atmış sahile. Bakın orada sahilde uzun boylu boyuna uzanmış Yunus peygamber. Ancak balığın karnındayken saçları, sakalları dökülmüş, kıyafeti gitmiş. Bu şekilde resmedilmiş. Van Gölü'ndeki inci kefali de şurada resmedilmiş. Oradan sonra burada bir hikaye daha var. İbrahim peygamberin oğlu İshak'ı kurban etme. Şurada çok güzel resmedilmiş. Ermenice'de yazılmış. Ermenice İbrahim'in ismi Abraham'dır. İshak'ın ismi de Sahak'tır. Ermenice'de yazılmış. Bakın İbrahim peygamber oğlu İsmail'i ya da İshak'ı bir sunağın üzerine koymuş, saçından tutmuş, diğer elinde de bıçak var. Kafasıyla arkaya dönerken yukarıda bir el ve böyle bir koç, kuzu gibi bir şey indiriyor. Bu sahne edilmiş, resmedilmiş. Aslında birçok konu uzun hikayeler anlatılmış ama geneli bunlardır. Şurada Musa peygamber var. Şurada Musa peygamber var. İncil, Musa peygamber var. Hazreti İsa ve Meryem resmedilmiş ve diğer melekler resmedilmiş.